Ya Rabbi, kırk iki yıl geçti en acı günün üzerinden. kırk iki yıl. O gün bana nasip ettiğin bu görevi bir şehitlik yaptırmakla onurlandırdın ya beni. Şükürler olsun Allah'ım sana. Şükürler olsun. Ya Rabbi, o gün beni de arkadaşlarımın yanına almadın, şehit etmedin diye kırılmıştım ya sana. Sitem etmiştim ya. Affet beni Allah'ım. Naciz bir kulunum işte. Affet beni Allah'ım. Şimdi şu son günlerimde bir dileğim var senden ya Rabbim. Ne olur bunu kabul et. Azrail sana ait olan bu canımı almaya geldiğinde ne olur Allah'ım, silah arkadaşlarım gelsinler beni karşılamaya. O güzel sesiyle İbrahim türkü söylesin yine. Dursun, Osman, Yusuf, Abdullah, hepsi Allah.